Planlama yapmış. Malatya tahmini söylüyorum. Yaş olarak tahmini 336.728 ton olarak belirledi yaş olarak. Bunun 33.680 tonunu yaş tüketimine, hem yaş ihracatına, meyve suyuna ve iç piyasadaki Türkiye'deki yaş tüketimine ayrıldı. Bu da %10'una yaklaşık tekabül ediyor. Kuruya ayrılan miktar da 303.102 ton. Kuru kayısı beklentimiz, tahminimiz 75.766 ton. Komşu illerin toplam üretimi 9.834 ton kuru kayısı üreteceğini belirtmiş. Biliyorsunuz bizim 90.000 ton civarlarında bir ihracatımız oluyor her yıl aşağı yukarı. Kayısı, bizim kayısımız altın. Ben altın değerinde görüyorum. Hedefimiz, ileriki yıllardaki hedefimiz, komisyon üyelerimizin de ortak görüş olduğunu söylüyorum. 1 milyar milyon dolar, milyar dolar hedef. Biz 500 milyon dolar civarında bir beklenti içerisindeyiz. Tabii sadece kuru kayısıyı biz üretmiyoruz. Bizim başka ülkeler de üretiyor. Onların da bir üretim şekli var, satış pazarlama şekli var. Bu arada biz diğer rakip ülkeler diyeyim, ülkelerden rekolte tahminlerini almaya çalışıyoruz. Malatya'mızda bir strateji geliştirmek için Tarım İl Müdürlüğü olarak hem bilimsel çalışıp hem de iç piyasa dengelerini gözetmemiz lazım. Onlardan da verileri alıyoruz. Ona göre piyasa dengeye oturacaktır diye düşünüyoruz. Biz ümit ediyoruz ki çiftçimiz, üreticimiz, ihracatçımız ve ülkemiz en yüksek miktarda kazansın. Komisyonerlerin de ortak görüşü bu. Buraya gelmeden önce bir toplantı yaptık, rekolte toplantısını. Herkesin bütün temennisi bu.